Şimdi sorunun orijinal haline geri dönelim. Biz sorunun çözümünü bulduk. Sonuçta genel çözümü C1 çarpı e üzeri 3x artı C2 çarpı e üzeri eksi x'miş. Burada zaten karakteristik denklemi yazdığımız zaman karakteristik denklemde farklı iki reel kök çıktı. Yani delta büyüktür 0 durumunda yaptık biz bunu. Daha sonraki sorularda delta eşittir 0 olursa, yani çakışık iki kök çıkarsa karakteristik denklemden veya negatif diskriminant çıkarsa ne olur? Onları inceleyeceğiz. Şimdi bu A şıkkını ikinci bir yoldan daha çözmek istiyorum. İkinci bir yolda bu diferansiyel denklemi öncelikle operatör formunda yazıp, operatör formunda nasıl yazılır? D kare bölü dx kare. İkinci türevden bahsettiğimize göre ikinci türevi d kare bölü dx karedir. Yani d kare y bölü dx kare. Şimdilik y'yi yazmıyorum. Sadece operatör olarak yazdım. İkinci türev operatörü. Eksi 2 çarpı birinci türev operatörü y üssü. Y üssü ne diyor? Y'nin türevini al diyor. D bölü dx. X'e göre türevini al diyor. Eksi 3 çarpı fonksiyonun kendisi olacak. Dolayısıyla bütün bunları bir paranteze alırsam şöyle. Sağına y yazarsam eşittir 0 dediğim zaman gerçekten de dağılma özelliğinden dağıtın. Bizim diferansiyel denklemimizi elde ediyoruz. Şimdi sağ tarafı bir, sol tarafı bir diferansiyel operatör şeklinde gördüm. Bu diferansiyel operatör çarpanlarına ayrılabilecek bir diferansiyel operatör. Bunu nasıl çarpanlarına ayırırız? Şöyle d bölü dx. Çünkü x kare eksi 2x eksi 3 nasıl çarpanlarına ayrılıyordu? Eksi 2 artı 1 şeklinde çarpanlarına ayrılacak. Pardon, artı 3 eksi 3 artı 1 şeklinde. D bölü dx d bölü dx artı 1 şeklinde çarpanlarını ayırarak yazabilirim ben bu lineer diferansiyel operatörü. Gerçekten de bir kontrol edelim. Doğru çarpanlarını ayırdık mı? Dağılma özelliğinden dağıtalım. Şu dağılırsa ne olur? D kare olur. D kare d bölü dx kare ikinci türev olur. Şu dağılırsa eksi 3 çarpı birinci türev. Bu dağılırsa 1 çarpı birinci türev. Yani eksi 2 çarpı birinci türev. Şunlar dağılırsa da eksi 3 kalır. Doğru. Demek ki doğru çarpanlarına ayırdık biz operatörü. Bu şekilde yazdığımız zaman ne olacak peki onu görelim. Eşittir 0 formunda. Şimdi bakın şu kısmına bakın. Şu kırmızı çerçeve içerisine aldığım kısmına bakın. Orada y fonksiyonunun türevi artı 1, türevi artı y fonksiyonu var. Şurada. O zaman şuradaki fonksiyona ben u diyeyim. Buraya bir değişken atayalım. U dediğimiz şey nedir? Y'yi dağıtarak yazarsam d bölü dx'e dağılırsa y üssü artı 1'e dağılırsa y 1 y. Yani u dediğim şey dolayısıyla y üssü artı y olmuş oluyor. Peki u hangi operatörü etki etmiş? Şu operatör u'yu etki etmiş. Yani d bölü dx eksi 3 parantezin sağında u gibi başka bir fonksiyon var. Eşittir 0. Bunu da dağıtırsak ne olur? Dağıtalım. Operatöre dağıttığım zaman türevini al diyor. U üssü eksi 3u.
U üssü eksi 3u eşittir 0. Bu denklemi çözmek kolay. Bunu nasıl çözeriz? U üssü eşittir 3u'dur. Dolayısıyla bunu çözmek kolay. Şöyle diyor. Birinci türevini aldığınız zaman bir fonksiyonun 3 çarpı kendisini veriyor. Zaten türevi kendisi olan e üzeri x vardır bizim bildiğimiz. E üzeri üstel fonksiyon vardır yani. Demek ki u eşittir sabit bir sayı çarpı e üzeri 3x'li bir şey ki türevini aldığın zaman 3 katsayı olarak yazılıyor. Fonksiyonun 3 katı çıkıyor türevde. Bunu zaten direkt bulabiliriz. Bu birinci dereceden, birinci mertebeden basit bir diferansiyel denklem. U'nun çözümünü bulmak kolay. U'yu bu şekilde bulduk. Peki U'yu bulduk ama amacımız Y'yi bulmaktı. O zaman şimdi geldik şuraya. Bakın burada bir, çünkü U'dan bir dönüşüm yapmıştık biz. Yani U'ya ne demiştik? Y artı Y üssü olsun demiştik. Demek ki Y üssü artı Y, yani U eşittir. Kaç çıktı şuradan görüyorum. C1 çarpı E üzeri 3x çıktı. Peki bu denklem nasıl çözülüyordu? Bakın bu da birinci mertebeden bir denklem. Bunu bir integral sabitiyle genişletiyorduk. E üzeri integral px dx ile genişletip bir çarpımın türevine benzetiyorduk. Px neydi? Birinci mertebeden bu diferansiyel denklemde y'nin katsayısıydı. Yani 1. 1 çarpı dx de 1'dir. Dolayısıyla ne oluyor bizim integral çarpanımız? E üzeri x oluyor. Demek ki her iki tarafı e üzeri x ile genişletmem lazım. E üzeri x çarpı y üssü artı e üzeri x çarpı y eşittir c1 çarpı e üzeri 4x. Eşitliğin her tarafını e üzeri x'e genişlettiğimde bir şey gördüm. Burada ne var? E üzeri x çarpı y'nin parantez türevi var. Eşittir c1 çarpı e üzeri 4x çıktı. Peki bu türevden kurtulmak için ne yapmak lazım? E üzeri x çarpı y eşittir integral alıyorum. C1 çarpı 1 bölü 4 e üzeri 4x integral aldık. Artı bir de tabii ki farklı bir katsayı daha gelecek integral sabitinden. Yani ne yaptım aslında şurada? Eşitliğin her iki tarafının integralini alırsak dedik. X'e göre integralini alırsak şu türev ortadan kalkar. Ex çarpı y kalır. İntegral gerçekleştirdiğimiz zaman da böyle bir şey çıkıyor. Y'yi yalnız bırakmak için ne yapmak lazım? E üzeri eksi x ile genişletmek lazım ki y yalnız kalsın. Yani c1 bölü 4 çarpı e üzeri 3x Artı c2 çarpı e üzeri eksi x ile genişlettiydik hatırlarsanız. Bu çıktı. Yani aynı şeyi elde ettik. Şu c1 bölü 4 kafa karıştırmasın. Çünkü önemli değil. Nasıl c1'i bilmiyoruz. C1 herhangi bir bilinmeyen katsayıyı temsil ettiği için ona yine c1 diyebiliriz biz kısaca. C1 çarpı e üzeri 3x artı c2 çarpı e üzeri eksi x formunda bir genel çözüm olduğunu bulduk. Yani birinci yöntemle, birinci yolla bulduğumuzun aynısını elde ettik. Demek ki böyle diferansiyel operatör yöntemleriyle de sorular çözülebilir. Çoğu zaman bu yöntem tabii daha uzun oluyor. Ama birazdan göreceğiz. Katlı kökler varsa aslında bu yöntemden ispatlanıyor katlı köklerin nasıl çözüleceği. Peki şimdi sonuçta biz iki farklı yoldan da soruyu çözdük. Daha doğrusu A şıkkını çözdük. Genel çözüm bu formdaymış. Sorunun B şıkkına gelelim. Sorunun B şıkkında bir başlangıç koşulu verilmiş. Başlangıç koşulu verildiyse artık biz o katsayıları bulabiliriz demektir. Çünkü bakın bilinmeyen iki tane katsayımız var sonuçta. C1 ve C2. C1 ve C2'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü genel çözümde zaten o katsayılar bilinmeden yazılır. Yani genel katsayılar şeklinde yazılır. C1 3 midir, C2 5 midir bilmiyoruz. Çünkü sonuçta C1, C2 olduktan sonra lineer diferansiyel denklem sağlanıyor. Peki başlangıç koşulu verilirse, başlangıç koşulu bu y fonksiyonu ile ilgili, x'in bir fonksiyonu var y, genel çözümünü bulduk. Y fonksiyonu ile ilgili bir bilgi barındırır başlangıç koşulu. Mesela şurada verilmiş birinci de diyor ki fonksiyonda y fonksiyonunda x 0 olduğu zaman y 1 oluyor diyor. X eşittir 0 iken y eşittir 1 oluyor diyor. Bunu vermiş bize. İkinci de y üssü 1. Yani fonksiyonun türevinin x eşittir 1'de aldığı değer. Yani x eşittir 1 olduğunda y üssü 0 oluyor diye bir bilgi vermiş. İki tane başlangıç koşulu vermesi lazım. Birinci mertebeden olsaydı bir tane başlangıç koşulu yetiyordu. Niye iki tane başlangıç koşulu vermesi lazım? Çünkü iki tane bilinmeyen katsayı var. C1 ve C2. C1 kaçtır, C2 kaçtır? Onu bulmam için iki tane vermesi lazım. Dolayısıyla iki tane başlangıç koşulu verilmiş. Biz ne yapacağız? Yerine yazıp nasıl genel çözümü bulduk. Genel çözümü biliyorsak bunları yerine yazıp C1 ve C2'leri kaçmış onu hemen bulabiliriz. Şurada bulalım. Çünkü kolay bu. X eşittir 0 olduğunda y eşittir 1'miş. Peki fonksiyonumuz neydi bizim? Yx eşittir. Genel çözümü tekrar yazayım. C1 çarpı e üzeri 3x artı C2 çarpı e üzeri eksi x formundaydı. Dolayısıyla x yerine 0 yazdığım zaman y1 oluyormuş. 1. X yerine 0 yazıyorum. C1 çarpı e üzeri 0 artı C2 çarpı e üzeri 0. X yerine 0 yazdığım zaman e üzeri 0 da 1'dir zaten. Bunlar 1 olacak. C1 artı C2 var. Demek ki 1 eşittir C1 artı C2. Birinci başlangıç koşulundan C1 ve C2'ye bağlı bir denklem elde ettim. İkinci başlangıç koşuluna da bakayım. X eşittir 1 olduğu zaman türevi 0 oluyormuş. Y'yi bulduk biz. Y'yi veren türevi de yazabiliriz. Hemen şuradaki y'nin türevini alalım. Y üssü x'i veren bağıntı ne olur? Türevini alacağım. 3c1 e üzeri 3x eksi c2 e üzeri eksi x. Türev buymuş. X yerine 1 yazarsam sonuç 0 yapacak. Sonuç 0 eşittir. X yerine 1 yazdığımızda 3c1 e üzeri 1, e üzeri 3, e küp yani e sayısının kübü, eksi c2 çarpı e üzeri eksi 1. X gördüğüm yere 1 yazarsam, x gördüğümüz yere 1 yazarsak bu şekilde bir başlangıç koşulu çıkıyor. Peki o zaman devam edelim buradan. Artı olarak geçirirsem c2 çarpı e üzeri eksi 1 eşittir 3c1 çarpı e küp. C2'yi yalnız bırakırsam her iki tarafı e ile çarpacağım. 3c1 e üzeri 4. E üzeri 4 de sonuçta bir sayıdır. Hesap makinesinde hesaplayabilirsiniz. E sayısının yani 2.71 sayısının 4. kuvveti. Sonuçta bilindik bir sayı e üzeri 4. C2 ile C1 bu şartı sağlayacak bir. İkinci olarak da neyi sağlayacak? C1 ve C2 toplandığı zaman 1 verecek. Dolayısıyla ben şurada C2 yerine 2C1 e üzeri 4 yazarsam C1 artı C2 yerine ne yazıyorum? 3C1 e üzeri 4 eşittir 1 yazıyorum. Devam ettirelim buradan. C1 parantezinde ne olur? 1 artı 3 e üzeri 4 olur. Eşittir 1'miş. Bölü olarak geçirirsem ne olur C1? 1 bölü 1 artı 3 e üzeri 4. Bu sayıyı hesap makinesinde hesaplamak mümkün. E üzeri 4 biliniyor. Dolayısıyla C1 katsayısı bulduk. Bunu bulduk. Bilindik bir şey çıktı. C2 neydi? 3 çarpı e üzeri 4 katıydı C1'in. C1'i bulduysam ben C2'yi de bulurum dolayısıyla. 3 çarpı e üzeri 4 ile çarparsam çarpı 1 bölü 1 artı 3 e üzeri 4. Bu da neymiş? Bu da C2'ymiş. Dolayısıyla C1 de bulundu, C2 de bulundu. Tekrar yazalım artık özel çözümü. Bu başlangıç değer probleminin çözümü şuymuş. Y eşittir. Neredeydi? Şuradaydı. Bizim orijinal hali şuradaydı. Yani genel çözüm buradaydı. C1 ve C2'yi bulduysam yerine yazacağım. C1 kaçtı? 1 bölü 1 artı 3 e üzeri 4 çarpı e üzeri 3x artı C2. Yani 3e üzeri 4 bölü 1 artı 3e üzeri 4 çarpı e üzeri eksi x. Şimdi özel çözümü bulduk.
Yani başlangıç koşullarıyla birlikte diferansiyel denklemi de sağlıyor bu. Şuradaki bulduğumuz çözüm hem şu diferansiyel denklemde yerine koyduğumuz zaman sağlıyor, doğruluyor. Hem de şuradaki değerleri, şuradaki bağıntıları sağlıyor. Dolayısıyla başlangıç değer probleminin çözümü de şurada gösterdiğim çözümdür. Şimdi ikinci soruya geldik. İkinci soru ikinci mertebe sabit katsayılı homojen diferansiyel denklem, fakat burada katlı kök çıkacak. Yani demek ki karakteristik denklemden katlı kök gelecek. Peki karakteristik denklemde zaten y eşittir e üzeri rx'i yerine koyarsak diferansiyel denklemde bu karakteristik denklem otomatikman geliyordu zaten. Ne gelir peki oradan? İkinci türev r kare anlamına geliyor. 2 eksi 2 çarpı r artı 1 eşittir 0. İşte bu bizim diferansiyel denklemin karakteristik denklemi. Karakteristik denklem. Çarpanlarını ayırırsak bu nedir? R eksi 1'in karesidir. Eşittir 0. Dolayısıyla tam kare ifade olduğu için burada nedir? Tam kare ifadelerde delta yani b kare eksi 4ac hesaplarsam zaten 0 veriyor. Yani ne çıktı? R1 eşittir R2 eşittir 1. Delta eşittir 0 durumu. Çakışık kök durumu çıktı. Peki. Çakışık kök durumunda şimdi birinci yöntemden bir şey gelmez. Çünkü iki tane fonksiyon lineer bağımlı oluyor birbirine. Fakat biz ikinci yöntemi deneyelim. Yani soruda karakteristikten değil de bu diferansiyel operatör mantığıyla bunu çözmeye çalışalım. Diferansiyel operatör formunda yazıyorum şimdi denklemi. İkinci türev demiş. D kare bölü dx kare eksi 2 çarpı d bölü dx artı 1 y eşittir 0. Diferansiyel operatör olarak yazdım. Nasıl çarpanlarına ayrılır bu? D bölü dx eksi 1'in karesi. Yani d bölü dx bir de tekrar d bölü dx eksi 1 y eşittir 0 var. Peki bundan sonrasını ne yapacağım? Yine bundan sonrasında bakın şu kısmına, fonksiyonun şu kısmına u dersem. Yani ne demiş oluyorum? U eşittir, dağıtalım y'yi, y üssü eksi y demiş oluyorum. U eşittir y üssü eksi y olsun. Bu durumda ne oluyor bizim diferansiyel denklem? Şu hale geliyor u cinsinden. D bölü dx eksi 1 u eşittir 0. Ya da şöyle de yazabiliriz biz bunu. U üssü eksi u eşittir 0. Buradan ne oldu? U üssü eşittir u geldi. Bunun da çözümü kolay. U eşittir. Nasıl bir fonksiyon olacak? Sonuçta türevi kendisi olan fonksiyon nedir? C1 çarpı e üzeri x'tir.
E üzeri x türevi kendisinin bir katına eşit. Dolayısıyla biz u'yu bulmuş olduk. Peki u'yu bulduysak şimdi şurada yerine koyup devam edelim. U eşittir neydi? Çünkü y üssü eksi y'ydi. Yani y üssü eksi y, y üssü eksi y eşittir c1 çarpı e üzeri x çıktı. Bu da nasıl çözülür? İntegral çarpanıyla çarpmak lazım. Px dx. Burada bakın eksi 1'dir. Y'nin katsayısıdır p dediğimiz şey. E üzeri integral y'nin katsayısı eksi 1 olduğu için eksi 1 çarpı dx. Eksi 1 çarpı dx eksi x'tir. Dolayısıyla e üzeri eksi x bulunur integral çarpanı. Burada peki her iki tarafı e üzeri eksi x ile genişletmem gerekiyormuş. Y üssü e üzeri eksi x y üssü eksi e üzeri eksi x y eşittir c1 çarpı e üzeri x çarpı e üzeri eksi x. Genişletmeyi yaptım. Şurada neyi elde ettim? Birincinin türevi çarpı ikinci. E üzeri eksi x'in türevi çarpı ikinci fonksiyon. Yani nedir bu? E üzeri eksi x ile y'nin parantez türevidir. Eşittir. Şurada zaten sadece c1 kaldı. Peki bir şeyin türevi alınmış, c1 çıkmış. Her iki tarafın integralini alaraktan çözüme devam edebiliriz. Çünkü şurada bakın dikkat edin. E üzeri eksi x çarpı y'nin parantez türevi c1 ise e üzeri eksi x çarpı y nedir? C1x artı c2'dir. C1x çarpı c2'dir. Eşitliğin her iki tarafını e üzeri x ile çarpıp y'yi yalnız bırakacağım. C1x artı c2 çarpı e üzeri eksi x gibi bir çözüm çıktı. Pardon, artı x, e üzeri artı x. Çünkü ne yaptık şurada? E üzeri artı x ile genişlettiğimiz için y fonksiyonu yani çözüm neymiş? C1x artı c2 çarpı e üzeri x. Şimdi bu anlattığımız katlı kök çıkma durumuyla ilgili de bir genelleme yapalım. Delta eşittir 0 ise yani R1 eşittir R2 ise katlı kök vardır. İki kat. Burada katlı kök. R1 eşittir R2. O zaman şöyle bir çözüm. C çarpı E üzeri R1 kaçsa R1x gibi bir çözüm geçerli. Yani önce tek katlı kökten ne geliyorsa onu yapacağız. Çünkü karakteristik denklemi çözdüğüm zaman R1 gibi tek değer geliyor. Hani R2 gibi ikinci bir değer gelseydi artı R2x'i ilave etmek gerekirdi. Bu durumda ne olacak? Katlı kök olduğu zaman şuradaki katsayı artık birinci dereceden bir polinom olacak. Eğer iki katlı kök varsa, iki katlı kök varsa Ax artı b gibi bir polinom, birinci dereceden bir polinom çarpı e üzeri o katlı kök çarpı x gibi bir formülasyon geliştirebiliriz. İki katlı kök olduğu zaman, iki katlı kök olduğu zaman yani R1 eşittir R2, iki kökte eşit çıktığı zaman bunun bir eksiği, 2'nin bir eksiği kaç? 1. Birinci dereceden polinom. Birinci derece polinom. Ax artı b formatında bir çarpıyı ilave edeceğiz. Yani şu katsayı sanki birinci dereceden bir polinom gibi olacak. 3 katlı olsaydı, 3 katlı ise bunun bir eksiği nedir? İkinci derece polinomdur. Yani o katsayılar artık polinomlara dönüştürülerek genel çözüm yazılacak gibi bir kural geliştirebiliriz. Normalde zaten katlı kök yokken neydi bizim denklemimiz? Eğer katlı kök değilse şöyle yazalım. Yani delta büyüktür 0 ise iki farklı kök varken de şöyle yapıyorduk zaten. Y eşittir C1 çarpı e üzeri R1x, köklerden biri R1, C2 çarpı e üzeri R2x şeklinde yapıyorduk. Dolayısıyla tek kök varsa, R gibi tek kök varsa, yani R1 eşittir R2 eşittir R ise genel çözümü yazarken demek ki şöyle yapacağım. Birinci dereceden bir polinom C1x artı C2, x'e bağlı birinci dereceden bir polinom çarpı e üzeri R kaçsa Rx. Delta eşittir 0 durumu burada. Delta büyük 0 durumu yukarıda. Üçüncü bir ihtimal olarak da delta küçüktür 0 olabiliyordu hatırlıyorsak. Delta küçüktür 0 durumunda aslında korkulacak bir şey yok. Eğer delta negatif ise sonuçta gene iki tane kök çıkacak. Birbirine eşit olmayan iki tane kök çıkacak. R1, R2 gibi. Sadece bu kökler artık karmaşık sayı olacak. Karmaşık sayı. Yine aynı şekilde denklem şu formatta yazılabilir. Yani C1 çarpı e üzeri R1x ama R1 karmaşık sayı dikkat. Artı C2 çarpı e üzeri R2x. R2 de karmaşık sayı. Peki üstel fonksiyonun üssü karmaşık sayı olursa ne oluyordu? O zaman Euler formülü aklımıza gelecek. Euler formülünü bir hatırlatalım. E üzeri i teta'nın açılımı eşittir neydi? Kosinüs teta artı i çarpı sinüs teta. Euler formülü dediğimiz bu formülasyon kullanılarak yine negatif köklü sorular yapılabilir. İki katlı kök olduğu durumda çözümümüzü yaptık. Genel çözümü bulduk. A şıkkı bitti sorunun. Bir de başlangıç koşulu verilmiş. Başlangıç koşulu nerede verilmiş? Şurada görülüyor. Y0 eşittir 1 olsun. Y üssü 0 eşittir 0 olsun gibi bir başlangıç koşulu verilmiş. Onu ne yapacağım? Genel Çözümde yerine koyarak bulacağım. Genel çözümümüz şuydu. Demek ki x 0 olduğunda y1 olacak. X yerine 0 verirsem y1. 1 eşittir. X yerine 0 verirsem c2 kalıyor geriye. E üzeri 0 da 1'dir zaten. Demek ki otomatikman çıktı zaten. C2 eşittir 1'miş. Birinci başlangıç koşulunda yerine koyduğum zaman C2 sayısının 1 olması gerektiğini buldum. İkinci başlangıç koşulumda y üssü ile ilgili y üssü 0 eşittir 0'mış. O halde önce y üssünü bir bulalım. Y üssünü nasıl bulacağız burada peki? Y üssü 0 eşittir 0. Önce bir y üssünü yazmak lazım. Çünkü y denklemi şurada görülüyor zaten. Y denklemi görülüyorsa bunun türevi ne olur? Birincinin türevi çarpı ikinci, yani parantez içinin türevi c1 çarpı ikinci artı birincinin kendisi, yani c1x artı c2'nin kendisi çarpı ikincinin türevi yine aynı zaten, budur. Y üssünü buldum. Peki 0 olduğu zaman 0 olacakmış. X 0 iken y üssü 0 çıkacakmış. 0 eşittir. X yerine 0 yazarsam c1 artı 0 yazarsam c2. Şurası sıfırladı çünkü. Şurada da 1 kaldı. Peki. Demek ki C1 de C1 eşittir eksi C2 ters geçirirsem. Demek ki kaçtır eksi C2? Eksi 1'dir. Çünkü C2'yi 1 bulmuştuk hatırlıyorsanız. Bütün katsayıları buldum. C1 eşittir eksi 1. C2 eşittir 1 çıktı. Eksi 1 ve 1 çıktı. Genel çözümde yerine koyarsak, genel çözümümüz şuydu. Özel çözümü bulmuş olabiliriz. Nedir buradaki özel çözüm? X, C1'e eksi 1 verdiğim için eksi x artı 1 e üzeri x. Başlangıç koşulunun çözümü y eşittir eksi x artı 1 çarpı e üzeri x.